Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle yoğurtlu pancar salatası yapıyoruz. Hemen tarifine geçelim. 2 adet kırmızı pancarım var. Pancarları bıçak yardımıyla soyalım. Daha sonrasında rendeleyelim. Pancarları rendeledikten sonra tavamıza yarım çay bardağı sıvı yağ koyalım. Daha sonrasında kırmızı pancarlarımızı yağımızın içerisine koyup kavuralım. Şifa deposu bir salata tarifi. Çok pratik ve çok kolay. Sofralarınıza çok yakışacak bir tarif. Pancarları kavurduktan sonra soğuması için ocaktan alıyoruz. Pancarlarım soğuyana kadar yoğurdumuzu hazırlayalım. 6 yemek kaşığı kadar yoğurdumuzu çırpma kabımızın içerisine koyalım. İsterseniz sarımsak ve tuz da ilave edebilirsiniz. Tamamen damak zevkinize bağlı. Soğuyan pancarlarımı yoğurdumuzun içerisine koyuyoruz. Görüntüsü ve lezzeti şahane bir salata tarifi. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Görüntüsü de lezzeti gibi şahane bir salata tarifi. Çok pratik, çok kolay, herkesin hazırlayacağı bir tarif. Evet arkadaşlar, salatamı servis için tabağıma alıyorum. Üzerine birkaç adet ceviz koyuyorum. Dilerseniz yoğurtlu karışımın içerisine de ceviz parçacıkları da koyabilirsiniz. Görseli şahane, lezzeti mükemmel pancar salatası tarifimi denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.